Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Şöyle bakın, Alize ipi kalınlığına yakın bir ip kullanacağım arkadaşlar. İpim de çok güzel, yumuşacık. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz on ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. on artı on diye devam ediyor. Artı üç ilmek ara modeli ekleyeceğim. iki ilmek de kenarları için iki model başlayacağım arkadaşlar. on ve artı yirmi ilmek. beş ilmek daha ekleyeceğim. yirmi beş ilmekle ben modelimi sizlere anlatacağım. Sizler on artı on artı on ne örmek istiyorsanız on ve katları ilmeklerinizi ayarlayın. Artı beş ilmek daha ekleyeceğiz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. yirmi beş ilmekle başlayacağız. Şimdi modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz lastik modelinden uygulayabilirsiniz. Ben şimdi ilk sıramı sadece bir ters bir düz olacak şekilde öreceğim. Birinci sıramı bakın, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde örüyorum birinci sıramı. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. İpim kendimde, bir ters, iki, üç ilmek ters. Bakın üç tane ters ördüm. Bir ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi birlikte şöyle bollaştırıyorum. Soldan sağa doğru beraber örüyorum. Bakın. İpimi kendime alıyorum. Bir ilmek ters.
İki ilmeği birlikte de sağa do- sola doğru beraber ördüm. Bir artırdım, bir düz. Bakın burası bir model arkadaşlar. Bu şekilde. üç ters, bir düz, bir artırdım, iki ilmeği birlikte ördüm, bir ters, iki ilmeği birlikte ördüm, bir düz. Şimdi ara modelimi yapıyorum. Bir ters, iki, üç ilmek ters, bir düz, bir artırdım, iki ilmeğimi birlikte şöyle sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, bir ters, iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir, iki, üç ilmek ters, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu sıramı da tamamladım. Yani birinci modelimin ilk sırası. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki, üç ilmek düz, bir ters, aldığım ilmek ters. Bakın üç yanındaki üç tane ilmeğim ters. Bir düz. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, arka yüzünde gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz öreceğim bu sıramda. Bir düz. Bakın aldığım ilmek ters, düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar, şimdi ön yüzüne geldim. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters, iki, üç tane ters kenar ara modelim. Bakın bir düz, iki ilmeğimi yine şöyle burada bir artırıyorum. Sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Bir artırdım, bir düz, bir ters, iki, üç ilmek ters, bir düz, bir artırdım, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ters, iki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm, bir artırdım, bir düz, üç ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi devam ediyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum.
Terslerimi ters, düzlerimi düz. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bakın, bu sıramızı da aynı şekilde devam edeceğiz. Ee, şurada bakın bir, iki. iki tane ajurumuz oluştu. Bu şekilde altı tane oluşana kadar aynı şekilde öreceğiz. Bakın şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek ters. Bir düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi birlikte şöyle bollaştırıyorum. Bakın düz olarak ördüm. Bir ters. iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bir artırdım. Bir düz. Bu şekilde arkadaşlar şuraya bir, iki, üç oldu bakın. Burayı altı sıra örüp geliyorum. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Ben modelimi biraz ilerlettim. Aynı şekilde arkadaşlar ilk iki sıramızı birlikte iki ajurumuzu beraber yaptık. Aynı şekilde şöyle sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra ajurumuzu ördük. Şimdi arka yüzünde örelim. Arka yüzünde aynı şekilde örüyoruz bu sıramızda da yine üç düz, yani gördüğümüz gibi ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şimdi tam altı sıramıza, yani altı ajurumuza e, ulaştık. Şimdi ön yüzündeyiz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bu üç tersimi olduğu gibi örüyorum. Bakın üç tane ters. Bakın. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle. Burada dört tane ilmeğim var. Şuradan üç ilmeğimi bir, iki, üç. Bu üç ilmeğimi alıyorum. Bakın üçünü birlikte. Diğer dört ilmeğimi de çıkardım. Arkadan soldaki şişime takıyorum. Bakın şöyle. Şöyle yerlerini değiştiriyorum.
Ve sırasıyla bakın arkadaşlar düz olarak örüyorum. Bir düz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi bakın sırasıyla ördüm. Yani tüm ilmeklerimi ördüm düz olarak. İpimi kendime alıyorum. Bir ters, iki, üç ilmek ters. Şimdi burada aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bu üç ilmeğimi alıyorum. Diğer arkadan dört ilmeğimi sol şişime aldım. Bu üç ilmeğimi öne alıyorum. Sırasıyla düz olarak örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz. Bir ters, iki, üç ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu sıramda da yine gördüğüm gibi örüyorum. bir, iki, üç düz, yedi ilmek ters. Bakın dört, beş, altı, yedi. üç ilmek düz, yedi ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç ilmek düz, kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle görüntümüz oluştu. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz, bir artırdım. iki ilmeği şöyle bollaştırıyorum. Sola doğru beraber ördüm. Bir ilmek ters. Yine burada iki ilmek bakın sola doğru beraber ördüm düz. Bir artırdım, bir düz. bir, iki, üç ilmek ters, bir düz, bir artırdım. iki ilmeğimi sağa doğru, soldan sağa doğru beraber ördüm. Bir ters, iki ilmeğimi de sola doğru birlikte örüyorum. Bir artırdım, bir düz, üç ilmek ters.
Kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, ikinci modelimizin kurulumunda şöyle bakın yaptık. Şu ilk başta başladığımız gibi burayı tekrardan bakın uyguladık. Bu şekilde yine burayı da aynı şekilde altı sıra öreceğiz. Şurada yaptığımız gibi şöyle e, saç örgüsü diyelim arkadaşlar. Yani yerlerini değiştirme ilmeğini işlemini yapacağız. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir model. Bakar mısınız? Gerçekten muhteşem duruyor. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle bakın, burası kenar biraz kırıştı gibi ama gerçekten çok hoş. Yani buraya da e, zaten şöyle dikeceğiz. Mesela diyelim yelek yaptık. Yeleğimizi dikeceğiz. Şu şekilde görünecek. Burayı da ön patı lastik gibi uyguladım arkadaşlar. Burayı da yine alt kısmında şöyle lastik uyguladım. Bakın gerçekten muhteşem yelekler yapabilirsiniz. Alize iple çeyizlik yelekler, anne yeleği veya bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Bebek yelekleri yapabilirsiniz. Atkılar, bereler yapabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem bir model. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben severek ördüm ve yapımı da o kadar kolay. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar ve beni buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, kanalıma yani videoma beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Dilerseniz unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Lastik yapmadan da bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bakın. Lastik yapmadan da alt kısmı bu şekilde oluyor. Lastik de yaparsanız bu şekilde oluyor. Tercih tamamen size kalmış.